Beni müsteşarlığa zorla girmek mecburiyetinde bırakıyorsunuz.
Dediğiniz gibi mecbur kaldım. Buyurun makama geçelim.
Yok, makama geçmeyelim. İskender neredeyse oraya geçelim.
Sayın Alemdar, İskender şu an rahatsız, dinleniyor.
Bitmez onun rahatsızlığı, bitmez. O kafadan rahatsız.
Bizden iyi İskender'i kim iyileştirecek?
Sizin İskender Büyük'le şahsi meseleniz olabilir. Ama burada şahıslar söz konusu olamaz. Devletin menfaatleri şahsi menfaatlerin her zaman önündedir.
Ben şahsi meselemi devlet meselesine karıştırmam.
O halde müsaade edin, konuşturup hukuka teslim edelim. Gereğini yargı yapsın.
Konuşmaz o.
Bana her şeyi anlatacağına söz verdi.
Numara yapıyor Ünsal Bey. Ben onun ciğerini bilirim. Bırakın ciğerini sökeyim. İster konuşsun, ister konuşmasın.
Sayın Başbakanın talimatları da bu yönde. Size daha fazla yardımcı olamayacağım.
Bakın, burayı o inşa etti. Her deliğini bilir. Buradan kaçar.
Mümkün mü Sayın Alemdar öyle bir şey?
Buradan kaçmasa da yolda kaçar o.
Lütfen işimi zorlaştırmayın. Eğer söz verdiği gibi konuşmazsa ilk sizi arayacağıma emin olun.
Efendim, İskender Büyük hücresinde yok.
Ya bir kere de beni dinleyin be kardeşim. Dur!
Polat, buradan kaçacağı bir yer yok. Silahını indir.
Çekil önümden.
Polat'la Memati gitsin, teslim olacağım.
Polat, lütfen silahını indir.
Önümden çekil!
Bu adam ölürse bütün olaylar kapanacak. Gladio'nun üzerine gidemeyeceğiz.
Asıl mahkemeye çıkarsa her şeyi üstüne yıkıp yeni İskenderler yaratacaklar.
Ünsal'ım, Polat Gladio ile anlaşmış. Beni öldürüp onların yolunu açacak.
Şerefsizlik etme lan. Biz senin gibi satılık değiliz.
Polat Alemdar, sana da güvenemem, İskender'e de güvenemem. Beni öldürmeden İskender'i sana vermem.